Sıcak hava balonları on beş Temmuz'da Türk bayrağı ve pankartlarla havalandı. Kapadokya'da sıcak hava balonları on beş Temmuz nedeniyle Türk bayrağı, Atatürk posteri, Şehit Ömer Halisdemir posteri ve pankartlarla havalandı. UNESCO Dünya Doğal ve Kültürel Miras Listesi'nde yer alan Kapadokya bölgesinde sıcak hava balonları, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Türk bayrağı ve pankartlarla gökyüzüne süzüldü. Sabah erken saatlerde Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Paşabağları ve Zelve Ören yerinden havalanan sıcak hava balonlarının sepetlerine Türk bayrağı, Atatürk posteri ve on beş Temmuz'u anlatan pankartlar asıldı. AK Parti Nevşehir Gençlik Kolları da sıcak hava balonuna üzerinde "Destan Gençlerle Yazıldı" yazılı pankart astı. AK Parti Nevşehir Gençlik Kolları Başkanı Necati Yurtbilir gazetecilere yaptığı açıklamada on beş Temmuz, bu milletin iradesine ve bağımsızlığına yönelen en büyük tehditlerden birine karşı, canı pahasına verdiği eşsiz bir mücadeledir. O gece, tanklara, silahlara karşı göğsünü siper eden milletimiz, destanı yeniden yazdı. Bu destan, özellikle gençlerin cesaretiyle, kararlılığıyla ve inancıyla daha da anlam kazandı. Biz de AK Parti Nevşehir Gençlik Kolları olarak, şanlı direnişin sembolü olan on beş Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız. Bu yıl, Kapadokya'nın semalarında dalgalanacak pankartımızla, "Destan Gençlerle Yazıldı" mesajını bir kez daha tüm Türkiye'ye haykırmak istiyoruz ifadelerini kullandı.
on beş Temmuz bu milletin iradesine ve bağımsızlığına yönelen en büyük tehditlerden birine karşı canı pahasına verdiği eşsiz bir mücadeledir. O gece tanklara, silahlara karşı göğsünü siper eden milletimiz destanı yeniden yazdı. Ve bu destan özellikle gençlerin cesaretiyle, kararlılığıyla ve inancıyla daha da anlam kazandı.
Biz de AK Parti Nevşehir Gençlik Kolları olarak şanlı direnişin sembolü olan on beş Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız. Bu yıl Kapadokya'nın semalarında dalgalanacak olan pankartımızla "Destan Gençlerle Yazıldı" mesajını bir kez daha tüm Türkiye'ye haykırmak istiyoruz. Çünkü biz inanıyoruz ki bu topraklarda her karış, her taş, her gökyüzü parçası bu milletin kahramanlık mirasıyla doludur. Gençlik olarak sorumluluğumuz büyük, bilincimiz yüksek. Demokrasiye, milli iradeye ve Türkiye yüzyılı hedeflerimize sahip çıkmaya kararlıyız.
E, bu hain kalkışmanın dokuzuncu yıl dönümünde Ömer Halisdemir'i, şehitlerimizi, e, gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Demokrasi ve e, Milli Birlik e, Bayramımızın e, bütün milletimize kutlu olmasını diliyoruz. Bugün e, on beş Temmuz e, Demokrasi ve Milli, Milli Birlik Günü için Ömer Halisdemir ve, ve Türk bayraklarıyla havalandık.